Herkese merhaba arkadaşlar. Bu arada bu benim ilk videom. Ve Brain Test oynayacağız. Arkadaşlar Brain Test'e girdim. Sence en büyük hangisi diyor. Normalde fil ama bu, bu bir şaşırtmacı olduğu için ben aslan diyorum. Doğru çıkıyor. Evet. Sonraki. Um, yani ben buna benzer çok oyun oynadım çünkü arkadaşlar. Fili buzdolabına koy diyor. Aç kapağını. Aa, açtık. Koyduk. Ne oldu şimdi? Ne diyor? Bize en yakın olan ne diyor? Güneş bize en uzak olan bulut. Güneş en uzak, ay araya giriyor bazen. Aynen ay. Aa. Aha, bize kelimesi neymiş arkadaşlar? Ee, boş ver bunu. Boş ver. Şimdi burada ne diyor? Kaç dilim pizza var diyor. bir, iki, üç, dört. Aa. Burada bir tane daha var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz, evet. Şimdi buradan dokuz yapıyoruz. Evet, yaptık. Doğru çıktı. Hemen de yarışta ikinci sıradakini geçtim. Kaçıncı oldum? Tabii ki ikinci olurum yani. Bu eskiden çok popüler bir soruydu. Herkes birbirine bunu soruyordu. Kilidi açmak için sola kaydır. E kayıyor. Bir dakika. Ha. Sola öbür taraf olduğu için doğru ya. Ne diyor? Kedi çok aç. Lütfen ona yemeği ver diyor. E ne yapalım, şöyle gezdirsek ne olacak? Ha. Başka bir tane daha kedi var. Yeşil top nerede diyor. Bunu birleştirsek yeşil olur yani. Evet, devam edelim. Ee, buradaki farklılık ne diyor? Ay, paylançoya bakar mısınız? Burada acaba bunun elinde sopa mı olması gerekiyor? Aa, ben şu kızın elinde sopa olacak sanıyordum. Alt parmağı var diyor. Hangisi daha uzun? Şubat. Yani yazı olarak diyor değil mi? Evet. Hadi düşen elmalardan. Ama düşen diyor bakın arkadaşlar. Düşen diyor. O çıkıyor. Elmalar nasıl yukarı çıkabilir ki? Tekir diğer tarafa atlaması gerek diyor. Atla. Zıpla. Aa, yetmiyor. Birleştireceğiz mi acaba daha?
Her yere bir şeyler yapıyorum, olmuyor. Abi mantar hareket etti. Yedireceğiz mi bunu? Ya da şuraya koyalım bunu, büyütelim. Şöyle. Buradan zıplayıp oraya geçsin diyeceğim de olmuyor. Yedi. Zıpla bakalım. Zıpla bakalım. Aferin sana kedicik. Evet şimdi diyor. Çok tehlikeli. Hemen bir şeyler yap diyor. E yani kapatalım, makasla olmaz. Kapandı. Hı. Evet. Ne diyor? dört, dört, dokuz, dokuz, yirmi yedi. Doğru çıktı. Ne diyor? Bilirsin bunlar matematiğin temeli diyor. Bu sırayla tıkla diyor. bir, kırk dokuz, seksen beş, yedi, on bir, yüz bir. bir. Aa, kırk dokuz, seksen beş, yedi, yüz on bir. Doğru mu? Aa, doğru çıktı. Aa, sak, saksayı nedir diyor. Şu saklıyı hareket mi ettireceğiz acaba? Aa, taş hareket etti. kırk. Hiç uğraşmaya bile gerek yokmuş. O zaman devam edelim. Buradayız. Kaç ayda yirmi sekiz gün vardır diyor. bir. Sadece yedi. E. Aa, on iki. on iki ayda da vardır. Doğru. Hmm, devam edelim. Lütfen çocuğu kurtar diyor. Kurtaralım mı? Tamam. Kürekle köpeği vuracaktım. <laughs> O nasıl ses ya? Aha. Kara koyun nerede diyor. Kenarlarda bir yerde mi acaba? Nerede? Aa, yazı hareket etti. Nereye koyacağız? Koyun nerede? Kara. Aa, kara koyun. Tamam. Hmm, alfabedeki son harf nedir? Z. O zaman alfa B E. Hmm. Evet yaptık. Devam edelim. Kedi partimizde davetsiz bir misafir var diyor. Her yere tıklayalım bakalım. Aa, fare. <laughs> Ben bazılarını çözmüyorum. Direkt her yere tıklıyorum. Ay, gözü kapalı ama bunun. Nasıl buluyor gözü kapalı bunun? Neyse. Aa, şu bulutları hareket ettir. Şey yapacağız sonra. Fareyi yakala diyor.
Ne yapacağız? Ama farenin bütün yolları kapalı. Geri çık. Aklıma bir şey geldi, onu yapacağız. Bir defa kuzenimde görmüştüm onu. Böyle yapıyordu. O da oynamış bu oyunu. Yani. Tekir'in karnın aç diyor. Onu doyur diyor. Ateşi yakalım, koyalım bakalım bunu. Aa, fare çıktı. Hadi yine iyisin diyor Tekir diyor. Ne oldu? Reklam mı çıkacak? Dondu ekran. Brain test. Paylaşa bastım herhalde yanlışlıkla. Sonrakine basıyoruz. Hmm. Aa, bom. Ha. Tamam. Tüh ya, yine hep yek. Bir de sen denesen. Bu ne be? Aa, delir. Aa, oldu. Buzağlara tıkla diyor. E buzağı yok ki. Altında mı acaba? Aa. Kenar çekeyim dedim. Altında mı acaba dedim de yokmuş. Hangi kedi en sağda? Ama yok. Aa, bu kedi en sağda. İşte orada saklanıyordu yaramaz diyor. İki resim arasında kaç fark var diyor. Hmm, bunda yok, burada yok, burada yok, burada yok, burada yok, burada yok. Bir. E, sıfır tane var. Yani hiç, aa, sıfır. Hiç yok çünkü. Ay ayağım yandı. Bu tişörtte kaç delik var diyor. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir de arkadan delikler var. yedi. Gönder. Nasıl? sekiz mi diyeceğiz? Aa, altı unutmuşum. Neyse. Hmm, ne diyor? Ay ayağım. Ee, acaba arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter mi? Evet, bugünlük bu kadar yeter. Görüşürüz.